Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte tüm karakterleri 550 kupa yapma deneyine devam ediyoruz. Şimdi şu şekilde çoğu karakterimiz yine 550 kupa ve üzerinde, yani birazı da hatta geneli 549 kupada arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Geriye iki tane karakterimiz kaldı. Sağ en altta görüyoruz. En çok kupa sıralanışına göre en az iki tane karakter. Birisi El Primo 526 kupada, diğeri Gale 500 kupada. Bu videoda sizlerle birlikte El Primo'ya kupa kasacağız ve 550 kupa yapmayı deneyeceğiz. Zamanımız kalırsa Gale'e de kupa kasacağız arkadaşlar. Öncelikle bir El Primo'yu seçelim. Çok güzel de bir kostümü var elimizde. Öncesinde bir adet büyük kutumuz varmış. Büyük kutudan önce şurada bir tane daha ödül varmış. Bu neymiş? 100 altın. 100 altını aldık. Şimdi büyük kutumuzu açıyoruz. Umarım büyük kutu yüzümüzü güldürür. Hadi tek kutudan güzel bir şey alabilir miyiz? 76 altın dediğine göre alamıyoruz sanırsam. Evet, maalesef ki alamadık. Tek kutudan zaten şansımız <laughs> baya baya düşük olduğu için alamadık. Şimdi hesaplaşma map'ine giriyoruz. Bakalım, fena olmayan güzel bir map var. Umarım iyi şeyler başarabiliriz. El Primo'yla girdik bakalım map'imize. İnşallah kaybetmeden güzelce kupasını kasabiliriz. 24 kupa sonra zaten 550 kupaya ulaşmış olacak. Bu videoda sanırım 550 kupa yaparız yani rahat bir şekilde. Öncelikle ortaya dalmak istiyorum. Hiçbir şeyle uğraşmayıp şu ortadakileri bir alalım arkadaşlar. Kimseye kaptırmadan. Evet, aşağıda bir rakip var. Bizi çok darladı. Ortada kalmak istemiyorum. O yüzden şu iki kutuyu bıraktım. Fakat arkadaşlar benim hemen uzaklaşmam lazım. Çok darladılar. Az daha ölüyordum hatta. Ortayı ben bir onlara salayım. Oyuna devam edelim. Evet, şimdi Bull'la didişiyoruz. Bakalım hangimiz galip gelecek. Onun yükü daha fazla. Ona mı bıraksam bilemiyorum ama. Evet. Bull'a kaptırdık maalesef ki. 5 tane yükü oldu. Bizim 2 yükümüz var. Bu arada herkes çok çabuk bir şekilde ölmüş. Yani canlı 3 kişi kalmış sadece. Takım yapıyor. Ben de takım yaptım arada. Haydi az bir şey kastık. Çok güzel. Herkesin şu an özel gücü var. Bakalım neler olacak. Canımızı da azalttılar. Şu an 3 tane tank savaşıyoruz. Oo, çok kötü vurdu, çok kötü vurdu. Ben hemen kaçmak istiyorum. Bull bize çok iyi vurdu arkadaşlar. Diğerlerine göre bizim yükümüz daha az. İlk ölecek büyük ihtimalle biz olacağız ama bakalım şöyle canı az, birinin canı azalsa şöyle takır tukur vuracağım da.
Hayır hayır hayır, dur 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 dur. Kaç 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 kaç. Mecbur olaraktan kaçtım arkadaşlar. Evet, onlar didişiyor hala da. Haydi haydi. Hemen şu aradan girip dalmak istiyorum. Haydi aldık aldık aldık. Can az can az. Ah be ah be. Çok güzel. Canı çok az. Evet, Bull onu aldı. Biz de Bull'u alabilir miyiz? Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Haydi canın az. Yes be arkadaşlar, ihtimal vermiyordum ama birinci olduk. Bizim yükümüz çok azdı ve ikisini de alarak birinci olmuş bulunuyoruz. Gayet eğlenceli bir maç oldu. Yüreğim ağzıma geldi yani. Aldık. İkisini de aldık. Taktik yaparak aldık tabii ki. Yoksa hani direkt bodoslama da alsak büyük ihtimalle bize hacamat ederlerdi. Yani ikisinin didişmesini bekledim. Canları azalınca da ikisine birden dalıp ikisini de almış bulunuyoruz. Evet, ilk kutumuzla yine başlıyoruz yeni maçımıza. İkinci kutumuzu da alıyoruz. Şu an hapşıracak gibiyim. Hapşıramıyorum da, garip bir durumdayım. İki tane yükümüz oldu. Ortaya bir gitsek mi? Evet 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 evet, canımız şu an çok azaldı. Çok azaldı. Ben şuraya bir gireyim. Tik var. Tike ben şöyle bir şeyler yapayım. Hayır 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 hayır. Tik. Tik sen neler yaptın? Tik. Tik'in o aksesuarı efsane bir şey ya. Şimdi o bizi oradan darlayacak arkadaşlar. Ben yavaştan kaçayım. Kanka oyunda bir tek ben yokum ha. Başkaları da var. Onları da darla istersen. <laughs> Bana bilenme durduk yerde. 6 kişi var daha. Buraya gizlendik. Neler yapsak? Şöyle iç taraflara girmek istiyorum. Evet, Colette. Colette geliyor. Colette bizi oradan sıkmadı. Güzel. Aşağıda bir Dynamike var. Dynamike Colette'i fena <laughs> derecede darlıyor. Evet. Colette kaçacak mı? Colette mi Dynamike mı? Biz de hemen şöyle araya bir girelim. Yerimizi alalım. Oo, Colette çok kötü geçirdi. Dynamike var. Dynamike bombalarını sallıyor. Evet, Dynamike burayı bize bırakacak sanırım. Kanka sen bir öl. Çok güzel Dynamike aldık ve hesaplaşmaya geldik. Colette kaldı sanırım sonda. Aynen öyle. Colette kalmış. Ben şuraya bir gizleneyim. O yakınımıza geldiğinde ben onu avlayacağım. Yakınımıza da gelmiyor. Buraya sıkma. Hayır, tam denk getirdi. Oo, çok kötü vuruyorsun. Çok kötü vuruyorsun. Vurma. Vurma be, vurma be. Özel gücümü ben orada kullanmayacaktım arkadaşlar. Çok büyük hata ettim. Canım biraz, yani canım çok azalınca bir an tedirgin oldum. Özel gücümü kullandım. Orada ben saklanacaktım. Canım dolacaktı. Öyle özel gücümü kullanacaktım. Hata ettim. Yapacak bir şey yok. Ama sağlık olsun, yine kupayı aldık yani. Aile çok güzel. Çok güzel bir başlangıç yaptık ama az daha ölüyorduk arkadaşlar.
Bazı aldık. Güzel bir şekilde alabildik bazı. Bir tane yükü ondan kaptık. İki yükü de kutulardan kapıyoruz. Haydi bakalım. Yukarıda bir Edgar var. Oo, şunu ben bağlayayım da gideyim beyler ya. Hadi siz didişin, yapın bir şeyler. Bana çok bulaşmayın. Haydi biz de seni alalım. Biz de seni alalım. Ulan bana niye sıkıyorsun? Kanka bana niye sıkıyorsun ya? Allah rızası için ya. Vallahi hepsini aldı arkadaşlar. Kupa kaybettik mi? Yok. İki tane kupa kazanmışız. Yine güzel diyebiliriz. Oh, karakterin adı neydi ya? Karakterin adını unuttum. Graf mıydı neydi? Bize sıktı ya. Bize sıkmayıp karşıdakine sıksa güzel olacaktı. Evet, Edgar'a 2-3 tane geçirdik. Edgar kaçacak mı ne yapacak bilmiyorum. <laughs> Edgar özel gücünü boş yere kullandı. Evet, yeni bir map'e başladık. Haydi bakalım. Umarım burada da birinci olabiliriz. Ortada birileri var mı? Evet var. Baz var. Ne yapsak bilemiyorum. Ortada Baz. Sağda Edgar. Bakalım neler olacak. Baz bayağı bir toplamış yalnız yükünü. Şu an stunlarsa sıkıntı. Evet, biz ona biraz geçiriyoruz. O bize daha çok geçiriyor. Hadi bakalım Rosa. Rosa'yı haydi ben de araya girip seni öldürmek istiyorum. Neyse, öldüremedik. Sağlık olsun. Bir daha özel güç atacak o. Kanka gel gel şunu bir ye. Hayır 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 hayır. Geride kaldım. Kötü oldu. Az bir şey canımda olsun, sana dalacağım kanka. Neyse. Dalalım mı? Yok. Yukarıda iki tane Dynamike didişiyor. Baz başka bir yere gitti. Ortayı ele geçirmiş bulunuyoruz. Şu an bekliyoruz. Oo, Baz'a bir tane dinamit geldi. Mike de oradan sanırım bize dinamit atacak. Yukarıda bir Mike, aşağıda bir Mike. İki tane Mike'ın arasında kaldık. Kötü oldu. Mike'lar neler yapıyorsunuz? Ben şu Mike'ı bir almayı deneyeyim. Evet, o öldü arkadaşlar. Ben de onun yükünü aldım. Tamamdır. Şu an yani neler oluyor bilemiyorum. Kim kime saldıracak, kim kime ne yapacak belli değil. Şu Mike'ı alsak güzel olacak. Uzakçı çünkü o bize göre bir tık daha avantajlı ama bak bak. Kanka senin bu yaptığın ayıp ama ayıp. Evet, şu Mike'ı ben bağlayayım arkadaşlar.
Hayır, Nita'nın ayısı dur. Nita ikinci mi olduk? İnşallah ikinci olmuşuzdur. Lütfen ikinci olalım. Yes be, ikinci olduk arkadaşlar ve El Primo'yu da 550 kupanın üzerine çıkartmayı başardık. Videomuzda 10 dakikaya yaklaşmış. Güzel oldu arkadaşlar. Gayet eğlenceli maçlar oldu. Hiç kupa kaybetmedik. Yani hep kupa kazana kazana ilerledik. Birinde biraz erken öldüğümüz için 2 kupa kazandık ama diğerlerinde 8-8, birinde de 10 kupa kazandık diye hatırlıyorum. Yani eğlenceli maçlar oldu. El Primo'nun da kostümü gayet güzel bir kostüm. Şık görünüyor. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.